Kızlar yeniden merhaba. Hep konuşuyoruz ya işte hormonlarımız, hormonlarımız, L H'ımız, F S H'ımız, estradiolümüz, bilmem neyimiz. Bunların ne olduğu hakkında biraz bilgi vermek istiyorum size. F S H, folikül uyarıcı hormon. Doğurganlık dönemini başlatmak üzere beyindeki hipofiz bezinden salgılanıyor. F S H kanla birlikte yumurtalıklarımıza gidiyor ve birçok minik folikülden yani yumurtadan birkaçının o bölgede olgunlaşmasına sebep oluyor. Bu foliküller olgunlaştıkça östrojen yani estradiol yani E iki denilen hormonu üretiyor. Östrojen rahim duvarının kalınlaşmasını, yumuşamasını ve süngerimsi bir hale gelmesini sağlayarak bebeği büyütebilecek, tutabilecek hale getiriyor. Östrojen hipofiz bezine bağlı yumurtalıkların yumurtalıklarda olgunlaştığı sinyalini verir. Yumurtlama hipofiz bezi olgunlaşan foliküllerin mesajını aldığında luteinizan yani L H hormonu salgılanır. Bu durumda olgunlaşan yumurtanın döl yatağı borusuna yumurta bırakmasını sağlar. Buna da yumurtlama denir. Yumurtlamadan sonra progesteron hormonu salgılanmaya başlar. Progesteron rahim borusundaki doğurganlık akıntısını kalınlaştırır ve gebelik ihtimaline karşı mikropları rahimden uzak tutar. Bir tıpa görevi oluşturur. Kendinize dikkat edin. Herkese sağlıklı, mutlu gebelikler diliyorum. Hoşça kalın.